Goldpara nokta com'un değerli izleyicileri, haftanın son işlem günündeyiz. Oldukça yoğun bir haftayı e, senenin sonuna yaklaşırken yaşadık. E, önümüzdeki haftada Noel tatili nedeniyle dış borsalarda hafta ortasından itibaren kapalı olacak. Onun öncesindeki iki günde yine e, bu haftaki yoğunlukların e, önümüzdeki iki günde de devam etmesi söz konusu olabilir. Düne baktığımızda özellikle Amerika'dan öğleden sonra gelen e, üçüncü çeyrek büyüme rakamlarının beklentilerden olumlu gelmesiyle beraber e, gün sonuna doğru piyasaların hareketlendiğini gözledik. Gün açılışında aslında Asya piyasalarında bir miktar toparlanmalar söz konusuydu ve e, özellikle de Avrupa borsalarında da yatay bir seyir oluşmuştu. Amerika piyasaları açıldığında gelen bir dizi ekonomik veriler ve özellikle de mali uçurum konusundaki iyimserliğin artmasıyla beraber borsalarda toparlanma olduğunu gözledik Amerikan borsalarında ve e, büyüme rakamının da üçüncü çeyrekte yüzde üç virgül bir e, seviyelerinden gerçekleşmiş olması ki beklentiler iki virgül sekiz e, şeklindeydi. Önümüzdeki yıl için e, yine e, özellikle Amerika'da ekonomik göstergelerde bir miktar yukarı yönlü revizeler yapılabilir iyileşmelerin artması nedeniyle. Bu çerçevede e, yine dış piyasalarda özellikle Euro bölgesinde faizlerin geriliyor olması Euro'yu desteklemiş durumda. Bir, dün de bir otuz üçler seviyesinden dönen Euro dolar paritesinin bir otuz iki altmışlar seviyesine işlem gördüğünü ve gün sonunda da bir otuz iki otuz seviyelerine kadar gerilediğini gözlemiştik. Bugün itibariyle ise yine dış piyasalarda özellikle Asya ve Uzak Doğu piyasalarında paritenin bir otuz iki on seviyelerine kadar gerilemişti. Bu seviyelerin aşağısında kalırsa bir otuz bir yetmiş seviyeleri görülebilir ama şu anda bir otuz iki yirmi bir otuz iki otuz aralığında hareket ediyor. Bu arada e, özellikle Amerika'da e, geç saatlerde gelen açıklamada e, muhalefetle iktidar arasındaki görüşmelerde bütçe konusunda anlaşma sağlanamaması görüşmelerin sona ermesine neden oldu. Bu haberle bugün piyasalar bir miktarda risk priminin arttığını görüyoruz. E, bu nedenle de e, dolar bir miktar sabah saatlerinde dediğim gibi bir otuz ikilerin hafif aşağısında işlem görmüştü. Şimdi biraz toparlanıyor. Bu arada Asya piyasalarında da bir miktar gerilemeler olduğunu görüyoruz bugün itibariyle bu haber nedeniyle. Diğer taraftan Avrupa borsalarında da bu gerileme yansıyabilir. Bizde ise dün her iki seansta da yukarı yönlü seyirler oldu ama ikinci seansta bir miktar satışların ağırlıklı olduğunu gözledik ama günü yine İ M K B yüz endeksi hafif yükselişle tamamladı. Bugün de düşüşle başlamış durumda. Tabii haftalık kar satışları da gelebilir ama dış piyasalarda görünümü de duyarlı bir seyir izlediğini göz ardı etmemek gerekir. Ayrıca bugün İ M K B'de yeni bir uygulama var. E, seçilmiş olan on hisse senedinde vadeli işlemler piyasası açılmış oldu. Bazı kurumların henüz daha buna hazır olmadığı ifadeleri de kullanılıyor ama İstanbul Finans Merkezi olma yolunda ve e, özellikle S P K yasasında son yapılan değişiklikler çerçevesinde İ M K B'nin Borsa İstanbul olarak A Ş şeklinde dönüştürülmesinin bu bir başlangıcı olarak görülüyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hisse senetlerinde yine yukarı yönlü seyirler görülebilir gibi görünüyor.
Ee, özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrasında dün yine bankalara yönelik e, reeskont faizlerini değiştirdiğini gözledik. Bu da bir teknik düzeltme. Bu çerçevede e, bir miktar kar satışlarıyla e, parite e, gösterge tahvil faizinin de yükseldiğini, yüzde altı seviyelerine kadar yükseldiğini gözledik. E, hatırlanacağı gibi e, bu oran yüzde beş nokta altmışlara kadar gerilemişti. E, diğer taraftan bugün itibariyle e, yine gösterge tahviller altı sıfır üç seviyelerinden işlem görüyor. Borsada da dediğim gibi aşağı yönlü bir seyirle başladı ama gün içinde küçük çaplı dalgalı seyirler altmış yedi bin beş yüz pardon yetmiş altı bin beş yüz yetmiş yedi bin puan seviyelerinde İ M K ve yüz endeksi hareket edebilir gibi görünüyor. Yine öğleden sonra Amerika piyasaları açıldığında Amerika'dan gelecek bir dizi ekonomik veri var ve mali uçurum konusunda yapılacak açıklamalarda yine piyasanın yönü üzerinde etkili olmaya devam edebilir gibi görünüyor. E, dolayısıyla bu gelişmeler tabii altın fiyatında daha çok yansıma buluyor. Dün itibariyle altın fiyatlarında yine aşağı yönlü seyirler görüldü. Özellikle bin altı yüz elli dolar seviyelerinin kırılmasıyla beraber akşam saatlerinde bin altı yüz kırk iki dolarlara kadar gerileyen yirmi dört ayar altının gram fiyatı, pardon altının ons fiyatı, diğer taraftan Amerika piyasalarının kapanışında bin altı yüz kırk beş dolar seviyesinden kapandı. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında bu gerilemenin devam ettiğini ve bin altı yüz otuz yedi dolarlara kadar gerilediğini gözledik sabah saatlerinde. Orada da kapanış bin altı yüz kırk beş dolardan oldu. Avrupa borsalarında dün olduğu gibi bugün de sıkışık bir seyir olması söz konusu. Avrupa'da altının daha e, sakin bir seyir izliyor. E, dün itibariyle e, Amerika piyasaları açılana kadar altının e, dışarıda e, oldukça dar aralıkta hareket ettiğini gözledik. Özellikle e, bin altı yüz yetmiş dolarlardan başlayan altının onsunu bin altı yüz altmış sekiz bin altı yüz altmış dolar seviyelerinde dalgalandı ve daha sonra da bin altı yüz elli dolarlara kadar gerilemesiyle beraber sert bir düşüş olduğunu gözlemiştik. Bugün de muhtemelen bin altı yüz kırk beş bin altı yüz elli dolar arasında Avrupa borsalarında işlem gördükten sonra Amerika piyasalarında açılışında bir miktar geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yine bin altı yüz otuz yedi bin altı yüz otuz bir dolar ons destekleri test edilebilir. Düşüşün biraz da sene sonu e, fonların açık pozisyon kapatma işlemlerinde daha doğrusu daha çok satıcılı olmaları, likidite dönme ihtiyaçları da satış baskısı oluşturuyor. Her ne kadar mali uçurum konusundaki E, olumlu beklentiler zaman zaman bozulsa bile bu devam ediyor. Dolayısıyla bugün kapanışa doğru da tekrar bin altı yüz elli dolarla seviyeleri görülebilir. Önümüzdeki haftada bu gerilemenin artık e, pozisyonların kapatmasının sonuna da gelmesi nedeniyle bir miktar daha devam edebilir gibi görünüyor. İçeride yirmi dört ayar altının gram fiyatı dün e, özellikle doksan dört nokta yetmiş T L'ye kadar geriledi ki gün açılışında yaklaşık doksan beş nokta elli T L seviyelerindeydi. Ve e, gün sonunda da doksan beş, doksan dört nokta kırk beş T L'ye kadar geriledikten sonra doksan dört nokta yetmiş T L'den kapandı. Bugün de muhtemelen doksan beş nokta otuz beş T L'den bir açılış olmasını bekliyoruz. Gün içinde de doksan dört nokta yetmiş beş, doksan beş nokta yine elli aralığında hareket edebilir gibi görünüyor.
Kısa vadeli alımlar için belki biraz daha beklemek uygun olur. Uzun vadeli alımlar için de çok küçük miktarlarda alım yapılabilir ama altında aşağı yönlü seyrin önümüzdeki dönemde de devam etmesi söz konusu olabilir. Buna göre pozisyon almakta fayda var diye düşünüyorum. Dolayısıyla haftanın son işlem gününde dış piyasalardaki gelişmeler yine yakından izlenecek. İçeride çok önemli bir e, ekonomik gösterge yok. Sadece bütçenin kabul edilmesiyle beraber meclisin e, tatile girmiş olması piyasalardaki siyasi e, etkilerin e, oldukça sakin olması beklentisi oluşturmuş durumda. Dolayısıyla e, yabancı yatırımcıların pozisyonlarını kapatırken de dolar T L'de bir miktar yukarı yönlü seyirler olduğunu görüyoruz. Bugün sepet kurda bir yükselme söz konusu. iki nokta sıfır yedinin üzerinde işlem görüyor. Bu çerçevede de dün e, bir nokta yetmiş sekiz yetmiş T L seviyelerinden kapanan e, dolar T L fiyatının bugün bir yetmiş dokuz elli bir yetmiş dokuz altmış T L seviyelerinden güne başladığını görüyoruz. Muhtemelen bir seksen seviyeleri denebilir. Bundan önceki yorumlarda da bir seksenleri görebileceğimizi belirtmiştim. Şimdi bunu yaşıyoruz. Açık pozisyonlar kapatıldıktan sonra önümüzdeki hafta e, dolarda yine bir seksen bölgesinde yatay bir seyir oluşabilir. Dolayısıyla bugün iç piyasada altın bir miktar daha dışarıya göre yüksek olmasında dolar T L'nin yüksek seyretmesinde etkisi olduğunu belirtmek isterim. Dolayısıyla bu haftayı böyle yoğun e, ekonomik veri, e, haber ve gelişmelerle tamamladık. Önümüzdeki hafta e, Noel tatili nedeniyle haftanın biraz daha e, ikinci yarısında daha sakin bir seyir izlemesi söz konusu olabilir.